Hepinize selamlar dostlar. Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yutyrannus evcilleştirmeye çalışacağız. Tam altımda var bir tane yüz otuz seviyelik. Daha yeni spamlanmış. Daha demin buradan geçtim, yoktu. Şimdi tabii ki ben de hemen malzemeleri hazırladım. Şimdi malzemeleri nereye koysam bilemedim. Şurası iyi mi acaba? Yuti oradan bizi göremez ya. Bak şöyle koymaya başlayalım. Heh, görecek. Şimdi acaba ee, nereye koymalıyım? Şurası nasıl? Burası iyi gibi. Tamam. O zaman buraya koyalım. Şimdi şurayı şundan, şurayı şundan. Aa ama heh, buraya kötü olacak. Birazcık daha düz bir alana ihtiyacımız var. Hemen bunları al. Tamam. Bu arada yavaş yavaş boss'a hazırlanalım ya. O yüzden alıyorum Yuti'yi. Ya şuraya koyacağım işte. Burası gayet güzel. Tamam, koyduk. Koyduk, koyduk ve koyduk. Hayır hayır. Bağırma bağırma. Allah'ım. Hadi ya. Ee, K'ye bastım. Tamam. on dört saniye. on iki hadi. Allah'tan stamina var da saçma sapan yerlere iş yapmıyoruz. Tamam, bitmek üzere ve bitti. Tamamdır. Şimdi Yuti sen oradasın. Birazcık uzaklaştırmamız gerekiyor. Buraya gelebilir misin acaba? Buraya gelirsen çok güzel olur. Gelecek misin? Ee, inelim. Dörde basalım. Şuradan hop. Tamam. Topuk. Oha, nasıl geliyor? Şuradan yüksel. Tamam, bıraktı gibi. Şuradan gidelim. Yalnız sırtının rengi çok güzel, kıpkırmızı. Şimdi şuradan koymaya başlayalım. Sen gelecek misin? Gelmiyor. Tamam. Sıfıra bastık. Sol tık, sol tık. Ya bu yöntem çok iyi, evcilleştirme yöntemi. Geliyor musun? Hayır. Allem. Heh. Birazcık daha şöyle git. Umarım saçma sapan yerlere gitmez Yuti. Tamam. Şimdi bunları koy. Koyabiliyor muyum? Evet. Hayır. O nasıl bir rampa ya? Alabiliyor muyum? Tamam. Şöyle geç. Mecburen böyle koyacağım.
Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Sen gel. Aa bir dakika, uzaktan okla sıkayım. Nasıl olur? Ya da olmaz. Ama şuradan sıkabilirim. Tamam. Gel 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 gel. İnşallah buradan çıkamaz ya. Ama çıkabilir de. Evet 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 gel. Girdim içeriye. Aa çok güzel. Tamam. Buradan sıkalım. İnşallah düşmem annem. Heh. Tamam, artık benimsin. Siven yüz otuz değil mi ya? Evet. Şimdi sol tık diyelim. Vurmaya başladı. Ay yüz üç vuruyor. He, rampaları vuruyor. Tamam, sorun olmaz. Rampalar yıkılabilir. Acaba kaç oka bayılacak? Ok bastım birazcık da yeter mi bilmiyorum. Narkotiğim de çok yok. Ne kadar var? Hiç yok. Ee, o da iyiymiş. Neyse, e, evden basıp gelirim. Sorun olmaz. Acaba ne zaman kırılacak onlar? Ya onların canı bayağı vardı ya. Megatherium'da vururken böyle yirmi yirmi beş vuruşa falan kırmıştı galiba. O yüzden kolay kolay kırılacağını sanmıyorum. Burada da gelen giden var mı diye bakıyorum. Buraya kimse gelemez galiba. Tabii üstten bir hayvan düşebilir. Aşağı inip de mi sıksam ya? Evet evet, aşağıdan sıkacağım. Sakın kükreme, hayvanım değişik yerlere gitmesin. Tamam. Oha şuna bak. Ne kadar büyük. Rengin çok güzel. Mutasyon olmuşsun gibi. Şöyle totadan vuralım. Arkadan ulu kurt sürüsünün gelmesi yok mu? Allah. Şey gitti ya. Aa nereye gidiyor oklarım? Yok artık. Tamam. Kafadan da kırk dört. O zaman vücuda sıkarım. Yok artık. Onun değmesi gerekiyordu bence. Oklar çok saçma yerlere gidiyor veya ben sıkamıyorum. Acaba kendime bir tane vurdursam mı kaç vuracak merak ediyorum. Neyse ya, daha zırhımı yeni tamir ettim. Evet evet, boşver. Sen oradasın. Birisi geliyor mu? Gelmiyor. O zaman sıkalım. Hadi artık rampa kırılsın.
Rampaların kaç canı var? on k falan herhalde. Ee, merhaba. Evet, on bin. Tek atmışım be. Acaba artık kaçsam mı diyorum. Hani doksan okum falan kaldı, arbaletim kırılacak. Hadi ya. Buradan sıkmaya devam. Ha, kırıldı sonunda. Şimdi ne vuruyor? Galiba bunları vuruyor ama işlemez. Hadi artık. Kaçmaya başla. Kaçmıyor da. Canım torporun kaç ya. Arbaletim kırılacak birazdan. Yanımda yedek arbalet yok. Acaba torporum çok düşer mi ben gidip gelene kadar? Sanmıyorum ya, çok düşmez bence. Bence şimdi kaçmaya başlayacak. Hadi artık. Bayıl. Bayıl, ellere bak. Çok korkutucu ya. Hayvanımın yanından bile geçemiyorum senin. Ha, kaçıyor, tamam. Çok güzel. Oh be, sonunda. Galiba arbaleti tamir etmeme gerek kalmayacak. Yanına gitsem vuracak mısın acaba? Merhaba. Bana vurmak ister misin? Bu arada cidden çok şanslıyım. Yanında falan hiç karnı yoktu yani. Görmedim. Veya başka bir hayvanın peşinden takılıp gitti onlar. Da bu niye gitmedi? Aa, ama hadi artık. Kanlanmış. O zaman bunu sıkalım. Doldur. Ya bu dağıtın sesi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor da işte destans falan değil. Tamam. Çok güzel. Artık benimsin. yüz otuz seviye. Envanterine yiyecek koy. Hemen yiyecek bulup geliyorum. Acaba burada lezzetli verecek bir hayvan var mı? Ya video dışı cidden vardı. Yok, aynı girdiğim zaman hep böyle oluyor. Şuradan bakalım. Tamam.
O zaman sen bir gel. Seni öldürelim. Bak seviyen düşük senin. Lezzetli et e, vermedi. O zaman mamut öldürelim. Bunlar neden lezzetli et vermiyor? Veya seviyesi çok düşüktü o yüzden. Evet olabilir. Zaten direkt yüz otuz vurdum, kanlandı. O zaman ikinizi de öldüreyim ben. Hadi bakalım. altmış beş vurmaya başladım. Aa, aynı anda. Hallem ben öleceğim galiba ama. Önce seni öldürelim. Şu zaten ölecek. Öldü. Tamam. Lezzetli et bir tane verdi. Tekrardan yüz otuz vurmaya başladım. Senin seviyen kaç? Yok artık. Aa, ölmüyor. yüz elli galiba. yüz otuz. Çiğ lezzetli et ne kadar? iki adet. Mükemmel. Yani hiç vermeseydiniz daha iyiydi. Neye vermeliyim? Buna. Sen de bir öl. Sen kaç tane vereceksin merak ediyorum. Veya harcın tas topluyor olabilir. Gelen giden yok. Şununla vurmayı deneyeceğim. Lezzetli et. İki tane, üç tane. Tamam. Hadi bakalım. Bütünün yanına. Bu kadar yeter mi bilmiyorum, bence yetmez ama. Neyse buluruz yenisini. Şu gergedanı da öldürürüm. Bu arada evimiz hemen üst tarafta. Haberiniz olsun. Senin seviyen kaç? yirmi. Tamam. Hatta öldürelim. Bakalım verecek mi? Bence vermez ama vermedi. dört keratin tamam. X çiğ lezzetli et. Ee, normal et. Şurada kon. İçinde lezzetli et var mı? Yok. Tamam. Sen al bakalım. Aa, e, basamıyorum. Heh, tamam. Hadi göm. Aa, direkt yirmi yedi. Çok iyi. Neden ayaklarında gözüküyor acaba bu şey? yirmi yedi. Ee, ben birazcık daha bulayım. Şimdilik bay bay. Tamam, şurada iki adet daha mamut var. Sen nesin? Ulu kurt. Tamam. O zaman sizi bir öldürelim. Hayır ya, kükreme. Kükrediği zaman az vuruyoruz ya, kötü oluyor.
Oh, o da kükredi, çok güzel. Aa, ses patlaması oldu. Hadi artık ölün. Yeter. Aynı anda ölecekler. Heh, aynı anda değil. Tamam, çiğ lezzetli et verdi. Aa, beş tane. Tamam tamam. İhtiyacımız kalmadı başka. Bu bayağı verdi ya. Niye böyle oldu? Öncekinden niye az veriyordu ki? Şuradan gidelim. Gelen giden yok. Benim bir tane daha Yuti var mı acaba? Bu sıralar hep Yuti spamlanıp duruyor. Şimdi şunları al. Tamam, bunları alabilirsin. Yüzde kaç oldun? Yüzde elli beş. Çok güzel. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Bu zaten birazdan kalkar. Bir çıkalım bir. Ay, rengi çok güzel ya. Neyse o zaman bu kalksın. Sonra görüşürüz. Şimdilik bay bay. Şimdi de bir Yuti'nin yerini yapmaya geldim. Sen deri var mı acaba? Deriye ihtiyacımız olabilir. Sen de şuradan ver. Aa, bunlar da var. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Tamam. Şöyle geç. Bu arada şu an kalkmış olabilir. Ben gelirken yüzde yetmişlerdeydi. Dur dur. Şöyle yap. Yuti eğri açık mı? Yuti. Yutyrannus. Hadi ya. Ee, sirke incisi olayı ve metal. Hem. O zaman ben diğer eve gidip geliyorum. Orada var çünkü. Neyse, şimdilik bay bay. Şimdi tekrardan buradayız. Ee, metal alıp götürdüm ama sirke incisi çok yok ya. Mecburen kasmam gerekecek. Neyse kasalım bakalım. Hayran çıkmasan. Hallem. Bir dakika, şunu at. Bunu al. Sirke incilerini bilerek götürmedim. Hepsini birlikte şey yaparız diye. Oha, yok artık. Tekrardan çıkacaksın. Çıkmadı. Şimdi hemen köpek balığına binelim. Şuradan. Ya da Yunus'la mı gitsek ya? Hadi Yunus'la gidelim. Zaten hızlı. Şuradan geçelim hemen. Burada bizim bir kaplumbağamız olacaktı. Sen bizim değilsin. Sen bizim değilsin. Kesin bu bizim ya. Uzaklara falan gitmiş. Sen bizimsin değil mi? Ha, gözükmüyor. Yok, bizim değilmiş. Tamam. Suyun altında yemek yiyelim.
Acaba burada silika incisi var mı? Sanırım şu taraflarda vardı diye hatırlıyorum ama bir bakalım. Baryonyx mi? He tamam. Hani Baryonyx mutasyonu videomuzda kaçanlar vardı ya, onlardan birisi. Ama almayacağım onu. Aa, oksijen, oksijen. Hiç dikkat etmiyorum. Öleceğiz. Doldur bakalım. Tamam, tekrardan da. Var mı silika incisi? Yok gibi. Neden yok? E vardı diye hatırlıyorum. Birazdan mı derine? Oha, saygılar. Tamamdır, sonunda şu kısımlarda buldum ya. Hiçbir yerde yok. Aramadığımız zaman bol bol buluyorduk. Galiba yüz otuz beş tane falan istiyordu. U T eğri. Fazla fazla alalım. Orada he. Başka var mı? Yok gibi. Tamam. O zaman hadi. Bir dakika, tekrardan bakacağım. Orada da var. Hemen alalım. Gel bakalım. Tamam. Şimdi yukarıya. Şuradan çık. Hemen bakalım ne kadar oldu. Ha. yüz yirmi üç. Bu yetmez. Şuradan binelim. Ay bugün kaç tane video çektim, yoruldum ya, kusura bakmayın. Bugün birazcık şeyim de. Tamam, bunu da al. Bence garanti oynayalım. Ee, iki yüz tane falan götürelim. Sen saldıracak mısın bana? Aa, ağza bak. Aa, çok vuruyor. doksan üç. Dişlerinin şek-, şekli çok tuhaf. Aa, yeniden spawnlanmış. Hemen alalım. Tamam. Şimdi yukarıya çık. Tamam. U T yeri U T yüz yirmi beş. Bize kaç var? Tamam. Hadi eve. Ben neredeyim ya? Şuradan bakalım. Heh, tamam. Tamamdır, evdeyiz. Yemeğim, suyum falan her şeyim fullde. Çok güzel. U T bu değil. Bu iş değil. Bu mu? Ee, Quetzal U T. Tamam, bu. Çok güzel.
Hadi bakalım bana ver. otuz dört tane kaldı. Tamam olsun, sondan kasarım. seksen tane demirimiz kaldı. Ya bir önceki bölüm kasacağım dedim ama üşendim. Bu bölüm üşenmeyeceğim galiba. Yani üşenmemem gerekiyor. Yoksa evde metal yok. Şunu kapat. Tamam. Ya ben buradan koşarak gideceğim şeyin yanına ya. Ya da terör kuşuyla mı gitsem? Terör kuşu. Acaba ağırlığın, ağırlığın çok kötü ama senin de. Gitsem mi? Hızın nasıl? Hemen bakalım. Ee, bu, bu iş olmaz. Ben koşarak gideceğim. Hadi. Orada görüşürüz şimdilik, bay bay. <laughs> Ay şuna baksana ne kadar zevkli. Böyle zıplaya zıplaya. Çok hoş. Neyse Yutin'in yanına görüşürüz. Şimdilik bay bay. Ya da bir dakika ya, ulu kurt var mı? Tamam. Yok. O zaman rahatız demek. Hallem bugün benim beyin yanık ya. Konuşamıyorum zaten. Kaç tane video çektim. Acaba heh, kalkmışsın. Tamam, çok güzel. Ay kıpkırmızı çok güzel gözüküyor. Ya hava artık normale mi dönse? Hani şimşek falan çakıyor ama. Seni buradan nasıl çıkartırım kozayla? Hemen gel. Allem bıraktı. Aa, elim uzatıyor olarak göstermiyor ama yine de alıyor. Şimdi senin içinden şu eti alalım. Buraya at. Bunu al. Tamam. Senin eğrini de kırmızıya boyarız. Bence gayet güzel durur. Hadi bakalım buradan gidelim. Şuna bak. Ne kadar haşmetli. Maşallah ya. Ama staminası çok kötü. Şeyleri nasıl? Canı tamam. Ağırlık güzel. Hasar kötü. Şimdi sol tık. Sol tık. Sağ tık. Ha, kaçıyor. Tamam. C. C'si buff veriyor. X, Z, C T L space yok. Sol tık, sağ tık ve C var. Hadi bakalım. Sana sağ tık yapsam kaçacak mısın? Evet, kaçıyor. iki yüz yetmiş bir vuruyoruz. Oha. Sağ tıkı buff veriyor. Tamam. İyi, gayet iyiymiş. Hatta çok iyi. Şuradan acaba sende ne var? Neden gözükmüyor?
Yuti'yi korkutuyorsun. Şu ağacı yıkar mısın? Tamam. Bakalım. Ha. Yatak e, yok ya, istemiyorum. Geri al, tamam. <laughs> Hadi gidelim. Sağ tık yapalım. Kaç vuracağız? iki yüz yetmiş bir. Mükemmel. Ama bu korkmuyor. Öyle artık. yüz seviye. Ne verelim, ne verelim? Aa, can, stamina hepsi çok iyi geliyor. Acaba hasar nasıl gelecek? U T hasarı gerek yok. Sadece can versek yeter. Boss savaşında kullanmayacağım. Yani sadece C basacağım. Ee, seviye atlamamışız. Tamam. İnanılmaz yorgunum ya bugün. Sen de bir öl. Sağ tık diyelim. Tamam. Acaba hiç karnı var mı? Arkadaş yapalım. O kaçıyor bizden. Sağ tık dedik. Ve hepsi kaçıyor. Seni kurtardım diyecektim. Hadi ya. Gelin buraya, kaçmayın. Gel bakayım. Buna en çok stamina gerekiyor. Ne bak ya, bir de böyle silkeleniyor. Hadi kaçmayın, gelin. Gel. Hayır hayır, uğlamayın. Allem. Şimdi çok kötü olacak. yüz otuz altı vuruyor. Vurma. Kaç seviyesin? yüz otuz altı vurdu ya. Tamam. Böyle devam. Ve öldü. Kaç seviye? Hemen stamina. No bak. Allem bıraktı. Ha, ne oluyor? He, K'deyim. O zaman seni de öldürelim. Ya bu bölge birazcık kötüymüş. Sürekli yağmur yağıp duruyor. Anlamadım. Tamam. on dokuz vuruyor. Sen de bir öl. İlk başta kükreyelim. Tamam. Kükre, kükredikten bir iki saniye falan duruyor ya. Allah'ım konuşamıyorum ya. Bence bir de kaynağı bitirelim. Yoksa aa, aşağı atacak bizi. Hayır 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 hayır. Şuradan dön. Tamam. Çok güzel. Tamamdır. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Ee, bugün de bu kadar gidelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.